Maurice Nicoll, Psikolojik Yorumlar iki. Enegram sekiz. Cumartesi günü burada zaman ve tekrarlanma hakkında bir konuşma vardı. Bu konuşma ilk şuurlu şok ile ilgili olduğundan neler anlatıldığına dair size bir özet sunacağım. Çalışmanın fikirlerinin hepsi şok etkisi yapabilir. Fikirler çok güçlüdür. Görünür ve maddi olan her şeyden çok daha güçlüdür. Fikirler bir bütün olarak uluslara hükmedebilir. Bir fikri görmeyiz ama etkisini hissedebiliriz. Bay Uspensky fikirleri yanlış idare edilirse tehlikeli olabilecek çok güçlü makinelerle kıyaslamıştı. Çalışmanın fikirlerinin hepsini hissetmek için anlayışımızı dönüştürmemiz gerekir. Örneğin bir tek değil, birçok farklı ben olduğumuz fikri, insanın kendine ve diğer bütün insanlara ilişkin anlayışını dönüştürebilir. Aynı biçimde zaman hakkında fikirler de bakış açımızı değiştirebilir. Tekrarlanma fikrini ele alalım. Zamanın dördüncü boyut fikrini kavramadıkça bu fikri anlamak imkansızdır. Dördüncü boyut nedir? Biz üç boyutlu uzaydayız. Uzunluk, genişlik, kalınlık. Bir an için bu boyutları düşünelim. Hiçbir boyutu olmayan bir noktanın hareketi bir çizgi meydana getirir. Çizgi bir boyutludur. Bu çizgide yaşarken ona göre dik açılarda kaç tane hareketin mümkün olduğunu tasavvur etmek imkansız olurdu. Bir çizginin hareketi bir düzlem yüzeyi meydana getirir. Bu ise iki boyutludur. Bir düzlemin hareketi bir katıyı yaratır. Bu da üç boyutludur. Bizler bir katının daha yüksek boyutlu bir şekil meydana getirmek için ne hareket yapması gerektiğini tasavvur edemeyiz. Kendi yaşamlarımızı dördüncü boyuttaki çizgiler olarak kabul edelim. Tekrarlanma fikrine göre ölüm, ölüm anı doğum anıdır. İki noktanın yani doğumun ve ölümün gerçekten karşılaşmaları için bir çember oluşturmak üzere çizgiyi eğmek gerektiğini göreceksiniz. Burada doğum ve ölüm bu ikisinin arasında bir şeyin olduğunu göstermek için genellikle bir üçgen çizilir. Kişi zamanın aynı bölümünde tekrar ve tekrar doğar. Dördüncü ve beşinci boyutun realitesini tasavvur edemedikçe bunu anlamak imkansızdır. Zaman yaşar. Bizler canlı zamanın içinde yaşarız ve her birimizin hayatı canlı zamanın bir bölümüne sabitlenmiştir. Ve bu bölüm bizim zamanımızdır. Kendimizde hiçbir şey değiştirmezsek her şey yine aynı olacaktır. Öz değişmeden kalırsa zamanın aynı bölümüne tekrar doğar ve bir kez daha kendine aynı yaşamı çeker ve aynı kişilikle kendini çevreler.
Öz bizim yok edilemez bölümümüzdür. İçsel gelişimin, özün yeni bir gelişimi demek olduğunu biliyoruz ve kişilik, özellikle kişiliğin belirli bölümleri, belirli resimleri pasifleştirilmedikçe özün gelişemeyeceğini de biliyoruz. Ezoterizm, kişilik ve özün ilişkisini değiştirebilir. Yaşam kişiliği aktif halde tutar. Ezoterizmin aşamalı etkisiyle kişiliği pasifleştirmektir. İnsan işte bundan dolayı kendi üzerinde çalışmalıdır. Kişiliğin belirli yanlarını feda edecekse, kuvveti onlardan çekip alacaksa, öz gelişmeye başlayabilir. Öz gelişirse yeniden doğduğunda aynı yaşamı cezbetmeyecektir. Varlığın değişimi mutlaka yaşamda değişim anlamına gelir. Çünkü kişinin hayatını cezbeden, çeken şey kişinin varlığıdır. Eğer özde bir gelişim var ise sadece yaşamda bir değişim olmakla kalmayacak, ayrıca hafızada da olacaktır. Kişi bazı zor anlarda ne yapması gerektiğini hatırlayabilir, bazı hatalar yapmış olduğunu hatırlayabilir. Varlığımız bazı bölümleri daha uyanık, bazı bölümleri daha uykuda olan farklı bölümlerden oluştuğundan, yaşamlarımızı telgraf telleri gibi bir dizi koşut çizgiyle gösterebileceğimizi fark edebiliriz. Negatif olduğumuzu varsayalım. Daha aşağıdaki bir tel üzerindeyizdir. Kendini hatırlama yoluyla daha yukarıdaki bir tele gidebiliriz. Deyim yerinde ise her şeyi olabildiğince ağır bir şekilde ele alarak en aşağıdaki, en kötü tel boyunca yol alırız. Özdeşleşmeyerek ve kendimizi hatırlayarak daha yüksekteki, daha iyi bir tele gideriz. Ve bu tellerin hepsi adeta yan yana uzanıyorsa da aralarında farklar vardır. Kişi bunlardan biri üzerindeyken bir diğerinde mevcut olmayan bir şeyle karşılaşabilir. Örneğin çizgilerden birinde bu çalışmayla karşılaşabilir ve daha aşağıdaki bir çizgide onu kaybedebilir. Benlerimizin hepsi aynı seviyede değildir ve bazılarıyla diyelim ki en düşük seviyede karşılaşamayız çünkü orada yaşamazlar. Bizler farklı türlerde hafızalara sahibiz ve her bir ben kendi hafızasına sahiptir. Hafıza hem geçmişe hem geleceğe uzanan dördüncü boyutla bağımızdır. Bir insan geleceği hatırlayabilir. Daha önce yaşamış olduğunu, daha önce yaşamış olduğumuzu fark edersek bu hiç de o kadar olağanüstü değildir. Bu çalışma hatırlamanın önemini çok vurgular. Edindiğimiz anlayış anlarını hatırlamalıyız. Çalışmada olduğumuzu hatırlamalıyız. Hedefimizi hatırlamalıyız ve kendimizi hatırlamalıyız.
İçsel olarak kendimizi yaşamdan yalıtmayı ve yaşamdaki olaylarının bizi ezmesine izin vermemeyi hatırlamalıyız. Yani özdeşleşmediğimizi gördüğümüzde özdeşleşmeme pratiği yapmayı hatırlamalıyız. Kişi bu kadar çok ve bu kadar sürekli bir şekilde özdeşleşmezse bir değişimin gerçekleşebilme şansı vardır. Kişi kendi içindeki özdeşleşmeleri gözlemlemeyi ve özdeşleşmeme pratiği yapmayı hatırlayarak yeni tesirler altına girmeye başlar. Amaç bizi iyileştirebilen ve yeni yaşam verebilen bu tesirlere ulaşmaktır. Başka tesirler olmasaydı, var olan her şey yeryüzü üzerindeki görünen yaşamdan ibaret olsaydı, yaratılış ışını olmasaydı, ne çalışma ve ne de ezoterik öğreti olur idi. Her şey ümitsiz olurdu. Her şey sabitlenmiş ve mekanik olurdu. Kimse kendini değiştiremezdi.